Koşun koşun çocuklar, koşun. Koşun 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 koşun. Attı kum torbasını, attı kum torbasını. Araya girdim vallahi, kum torbasıyla araya girdim. <laughs> Abi bu yüzden kum torbası ya. Bu yüzden adam kala kaldı orada. Bana bırakmadı yine. Allah seni. Oğlum ne oluyor? Diğeri düşecek, diğeri düşecek. Allah kahretmesin. Abi inanılmaz. Geldim Flash'e. Oyunda camp ve tünel oyunun en kronik sorunu ama katilleri de anlıyorum. <laughs> Bazen yapacak hiçbir şey yok. Mecburen yapmak zorunda kalıyorlar çünkü başka şekilde kanca bile alamıyorlar. Özellikle çok güçlü takımlarda. Şimdiki yaptığım dizilim camp ve tüneli biraz engelleyecek. Biraz daha böyle takımı kurtarmaya yönelik, arkadaşlarımıza yardım etmeye yönelik bir avantaj dizilimi yaptım. Oyuna geçmeden önce bunları anlatacağım. Eğer direkt oyuna atlamak istiyorsanız da zaman damgasına yerleştireceğim. Direkt oyuna geçebilirsiniz. Çok güzel bir dizilim yaptım arkadaşlar. Stratejiyi anlatıyorum size. Ardından hemen oyuna geçeceğiz. Avantajlarımızdan başlayalım. İlk olarak güvence avantajı aldım. Bu kancaya asılmış bir kurbanın 6 metre yakındayken yetenek tuşuna basıyorsunuz. Yani ikinci etkin yetenek butonu dediği tuş, bilgisayarda oynayanlar için E tuşu. Basıyoruz. İlerlemeyi 30 saniyede durduruyor. Yani ikinci fazla ise debelenmeyi durduruyor. İlk asılışıysa ve ilk asılışını kullanırsanız direkt bir şekilde mahlun ilerlemesini durduruyor. Çok güzel. Anti-camp avantajı katile ciddi vakit kaybettiriyor. İlk olarak bunu aldım. İkinci avantajımız muhafız. Bu bir kurbanı kancadan kurtardığımızda kurban arkasında çizik ya da kan gölcüğü bırakmıyor ve 8 saniye boyunca arkadaşlar %7 durum etkisi kazanıyor. Çok güzel. Çizik, kan gölcüğü bırakmaması ve aynı zamanda katilin hanesini bana 8 saniye boyunca gösteriyor. Çok güzel. Muhafız. Bu eskiden bu avantajın adı bebek bakıcısıydı. Sonra değiştirdiler bu <laughs> avantajın adını. Muhafız yaptılar. Güzel bir avantaj. Bunu neyle birleştirdim biliyor musunuz? Sayılı günle birleştirdim. Bu kancadan kurtardığımızda kurbanı ilave 10 saniye dayanıklılık durum etkisini de koruyor. Hareket hızına da bonus 10 saniye veriyor. Yani böylelikle ne oluyor biliyor musunuz? 8 saniyede buradan 18 saniye boyunca güzel bir şekilde etki kazanacak. Özellikle sürat durum etkisi. Çok güzel olacak. İkisini birlikte kullanıyorum. Diğer avantajımız da biliyorsunuz oyunun en güçlü tüketen avantajı kum torbası. Yaralı olmamız lazım bu avantajın çalışması için. Tam katil bize vuracakken E tuşuna basıyorsunuz. Maçı kazanıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Dizilim çok güzel ve eğlenceli. Takımı koruyacağız. Bakalım neler yapacağız. Hemen maçımıza geçelim. Evet, Witcher haritasındayız. Güzel bir harita. Hadi bakalım. O katil kim? Wesker. Hemen şöyle kendimize spreyleyelim öncelikle. Birisini kovalıyor. Wesker buralarda bir yerde bu arada. Tam önümdeler. Gidelim, belki flash save atarız ya. Oo, Prestige Wesker ha. Yetkili bir abi galiba. Beni burada görmüş olabilir mi? Bence görmemiştir ya. Oo, güzel de. Adam da gamer çıktı ha.
Allah kahretsin arkadaşlar, beni görmüş. Beni görmüş, beni görmüş, beni görmüş. Allah kahretsin. Nereye gidiyorum ben? Eyvah, anında yakalandık ya. Çok sıkıntı oldu bu.
You disappoint me. Is that the best you
Teşekkür ederim. Hemen spreylemem lazım kendime. Hop, beni yakaladı buradan. Son gen kaldı var ya, oyun 3 dakika falan sürdü ha. 2 kere beni astı. Onun haricinde hiçbir eylem yok abi. Bu ne bu? Bu hız nedir ya? Böyle bir şey olamaz abi. Adam iyi oyuncu ama. Yani bu nedir? Adre kaldırdı adam bir de. İnanılmaz abi. 10 saniye. Oyun var ya 1,5 dakika sürdü şu an. Garibim 2 kere beni <laughs> asabildi. Başka da hiçbir şey olmadı. Bakalım kapatacak bir şey var mı? Yok, tamam. Güzel, kapılar da açılıyor. Şimdi avantajlarımızı kullanabiliriz. Belki öleceğim ama yine de kullanacağım. Şöyle gel kardeşim, hemen seni iyileştireyim. Adamlar var ya, öyle bir gamer ki hiçbir şey yapamadı katil. Katil çaresizliği diye bir şey var gerçekten. İşte bunların en iyi ilacı ne biliyor musun? Hemşire. Bu yüzden hemşire arkadaşlar. Şimdi ölmemiz sorun değil. <laughs> Yani bir kişiyi kancadan alalım abi. Adamı dördüncü kancası lan daha. Acaba barbekü olabilir. Kapı orada mı? Oradaki kapı niye açık değil bu arada? Sen şaka yapıyorsun ya. Oğlum kapıyı niye açmıyorsunuz ki oradan? Allah kahretsin. Oraya doğru kaçıyorlar. Tren yapacaklar. O Dwight onu korur da.
Do you actually think you can defeat?
Oo, ona boost verdi. Şimdi ben korursam onları kaçarız bu arada. Dur dur. Onlara bir hemen oradan bir operasyon. Yakaladı mı? Yakalayamaz abi. Bunlar çok fırlama Resker ya. Bunlara bir şey yapamazsın. Vallahi çok aşırı fırlama bunlar. Aşırı fırlamalar abi. Hiçbir şey yapamaz. Ah be, yakaladı onu. Üzdü üzdü. Geldi mi flash save peki? Gelemedi flash save. Hop. Benim çiziklerimi gördü orada da dur. Şunu kurtaracağım onu ben. Kurtardım. Bakın katilin ailesini görüyorum. Ona verdim hızı. O takılsın şu an. Nereye geliyor? Bize mi geliyor? Abi ben niye böyle kötü yerlerde yakalanıyorum ya? Çok berbat yerlerde yakalanıyorum arkadaşlar. Bana vurup devam mı edecek? Ha, diğerine gidiyor. Bakalım yakalayabilecek mi onu? Hadi canım, buraya gelmiş. Güzel.
Mind game'lere bak, mind game'lere. Mind game ustası. Oo, bambuzul varmış. Ah be. Kardeşim şey mi var onda? Brutal var galiba. Beni kovalıyor mu? Kovalamıyor, bıraktı. Kaç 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 kaç. Abi çok kötüler ya. Paket oluruz biz. Bu maç GG arkadaşlar. O palet düşüşünü gördükten sonra bütün umudum bitti şu an. O paletin düşüşünü gördüm ya. Bütün umutlar sona erdi gibi. Güzel respect attı. Aa! Bari bir iki flash vuralım, bir şeyler yapalım ya. Brutal'ı var galiba bunu ya bu arada. Şimdi ben bunu buraya götürüyorum ama burada da jam yapıyorlar bunlar. Oradan geçecek. Güzel. <laughs> Oradan geçiyor manyak. Oğlum değişik misin? Buraya gel buraya. Arkadaşlar burada iyileşmeyin. Sıkıntılı şu an burası çünkü. Bu arada buraya geliyor. Buradan ufak bir patlamış olabiliriz. Ah be, attım kum torbasını aslında, biliyor musun? Neyse. Buraya mı geliyor? Aga. Çok kötü oluyor buraya gelmesi ya. <clears throat> Neyse. Mecbur, çok kötü spot ama bunu yapmak zorundayız. Başka şey yok, jen yok çünkü. Abi patlatma, gözünü seveyim. Tam kritik yerde patlatıyorsun ama jeneratörü sen şimdi. Yani öyle bir anda patlattın ki. Pop attın jeneratöre. Bak senin o patlatman şu an benim maçıma sebep oldu. Neyse, Allah'tan koşmayı açtı. İnanılmaz yani. Öyle bir kritik anda patlatıyor ki jeneratörü. Güzel orada oynuyor. Şu sağda bir tane jen var, onu yapacağım da yapamıyorum şu an. Aha, beni duydu abi. Beni duymadı da. Ha, buradaki paleti düşürdü değil mi o? Oradaki palet de düştü. Palet bırakmadılar haritada. Oradaki paletin düşmesi çok kötü oldu ya. Buradaki paletler duruyor mu? Abi buradaki paletler de düşmüş. E ben nereye gideceğim? Kum torbası attık. O da hiçbir şey yaramadı. Neyse bir jen hepsi <laughs> bitti şu aletlerin arkadaşlar. Dur bakalım, bir jen kaldı ama. Ona vurdu, ona vurdu, bana geliyor şimdi.
Bana yetişir mi oradan? Yetişir büyük ihtimalle. Ama artık yetişemedi. Ama oradan yetişir ya. Ha, burada bir palet varmış, güzel. O bıçaklanmasın diye şey yaptım biliyor musun? O bıçaklanmasın diye uğraştım da orada. Oraya geri gidebiliriz şu an aslında. Bak bak farelere bak nasıl yapıyorlar seni. Arkadaşlar kendinizi müdahale edip yapın oğlum. Adamlar yaralı yaralı jen yapıyor. İyileştirmem var. Dur hemen iyileştirelim. Çabuk çabuk çabuk. Bırak oğlum bırak, iyileş. Yapın aslı jene. Bırak iyileşmeyi. Oğlum arkadaşınız öldü. Hala yapsanıza şu jeneratörü. Allah sizi kahretmesin. İnanılmaz abi. Ha, şimdi batırdık. Bakalım buradan savuşabilecek miyiz? Allah kahretsin, gidiyor vallahi, onlara gidiyor. Onlara vuracak şimdi. Bakalım neler olacak merak ediyorum. O da öldü galiba. Çabuk çabuk gel gel, adamı kurtaralım, adamı kurtaralım, adamı kurtaralım. Allah kahretsin. Ah be, dodge'layamadı skillini. Hay Allah kahretmesin ya. Bir dakika. Onu, oha ne kadar hızlı iyileştirdi. Koşun koşun çocuklar koşun. Koşun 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 koşun. Attı kum torbasını, attı kum torbasını. Araya girdim vallahi, kum torbasıyla araya girdim. <laughs> Abi bu yüzden kum torbası ya. Bu yüzden adam kala kaldı orada. Araya girmek zorundaydım kum torbasıyla ya. Onu korumak zorundaydım. Neyse. <laughs> Bu çalıştıramadık ama 33K yapmışız yalnız. GG. Güzeldi. Palet bahçelerindeyiz. Süper bir harita. Bu sefer selektör yapıyorlar. Allah, karga teyze gelmiş. Şimdi bu kez çalışıyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tak tak herkesi ben kurtarıyorum. Tabi eğer ben düşmezsem. Bunlar herhalde biraz flash kovalayacaklar ya. Güzel, bunu bitirdik. Şimdi o birazdan düşecek büyük ihtimalle. Sonra bir tane kendini kanıtlamamız varsa her şey çok kolay. Onu kurtaracağım arkadaşlar. Bu acaba eve mi Abi eve sokmuş serseri. Neşe bahçesi rastgele mi gelmiş? İnanılmaz. Oo. Yalnız sen onu kovalıyorsun ama o tam bir gamer görülen, söyleyeyim ben sana. Biraz kafa karıştırmaya çalıştım orada. Arkalarından aslında. Allah ödüm. Oğlum nasıl vurdu onu bana? Ödüm patladı. Oha, bunlar nereye gitmişler böyle arkadaşlar? Onu büyük ihtimalle buraya asacak. Aynen buraya götürüyor. Hadi bitir hoca, bitir. Güzel. Şimdi ben alacağım onu, merak etmeyin.
Şimdi 18 saniye ölümsüz yapıyorum bunu. Katilin ailesini görüyoruz gördüğünüz gibi 8 saniye. Onun bitirdiği... Abi herkes eve kaçıyor. Bunlar da biliyor ya. Bu katilin işi gerçekten çok zor. Çıkmaz almış. Çıkmazı var. Peki ben şuraya saklansam ben küçük bir çalayım. Gözü görür beni burada ama. Onu da gördü. Allah kahretsin. Yakamadım bile fenerle ha. Hadi ya. Yaktım tamam. Bu sefer yaktım. Ama fenerim bitti ki benim. Oo. Tam kurtuldu. Tekrar yapıştı kargalar. Dur bakalım. Ah be. Gelemedi flash save çünkü arkasını dönüyor. Mahzene götürüyor değil mi? Eyvah. Çok kötü oldu mahzen yemesi. Neyse sıkıntı yok. Ben her türlü çıkaracağım onu mahzenden. Saklanalım. Çıkarıyorum. Oo, ölüm düğmesi triggerlandı. Şey almış. Okyanus çağrısı var, ölüm düğmesi var. Buraya geliyor, buraya geliyor, hop. Şuraya açılayım da adamı kurtaralım en azından. Allah kahretsin. Oradan çıkmamız lazımdı be kardeşim. Sen tüneli yedin şimdi orada. Çok sıkıntılı, çok sıkıntılı. Buradan kilitleyebiliyor muyum onu? Kilitleyemiyorum değil mi? Bakayım, kilitlenmiyor, hayır. Neyse şuradan W yapalım arkadaşlar biz. Okyanus çağrısını yapıştırıyor valla. Fırlatacak rastgele. Güzel. Oy çok tatlı vurdum ama orada ağzına ya. O kadar güzel yapıştırdım ki sana. Allah kahretsin. Burada da sen bana çok güzel vurdun. Batırdık. Şu an batırdık mı? Batırdık gibi. Ah be, kum torbasını da atamadım. Çok kötü batırdık. Orada beklemeyecektik ya. Yanlış yaptık. Çabuk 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 çabuk. Abi. Biraz hızlı olman lazım. Orada bırakmasaydı beni bir iki saniye falan bıraktı katil geliyor diye. Orada batırdık ya. Şu jeni yapıyor. Neyse onun daha iyi kasılışı olacak. Sıkıntı yok. Oo, buraya getirmiş ha. Kanka benim kaçmam lazım buradan. Benim buradan kaçmam lazım.
Atamadı Allah'tan. Herkesi görüyorum ben. Çünkü adamda avantaj var. Hemen orada bir iyileşmemiz lazım aslında bizim. Israrla da bana geliyor ha. Bizi zayıf halka belledi galiba. Abi oradaki jeni tutması lazım. Bana gelmemesi lazım yoksa kaybedecek. Buradaki jen bitmek üzere. Güzel. Beni iyileştirsene pis. Beni iyileştir. Güzel. Harika oldu. <clears throat> Beni mi gördü? Vallahi beni gördü. Abi o adamın ölmemesi lazım bu arada ya. Ona acayip bir savunma yapmamız lazım arkadaşlar. Onun son asılışı çünkü. Arkasından gidelim de. Kapatalım onları. Ah be, fener de kalmadı. Dur şöyle alayım onu ben. Kargaları o şekilde almamız lazım. Yoksa sıkıntılı. Kaç yavrum, kaç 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 kaç. Ölmemesi lazım ya. Çabuk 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 çabuk. Tren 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 tren. Oo. Var ya, yapıştırıyordu ağzımızın üstüne az kalsın. <laughs> Ya şu katillerin şöyle bir oyundan sonra beklemesi yok mu? Bu kez de Ormond'dayız. Burayı ben attım arkadaşlar. Hadi bakalım. Nemesis. Nemesis ölümcül takiple mi geldi? Şu an çok farklı bir loop'tayız. Çok tuhaf bir loop'tu burası. Allah kahretsin. Huu. Direkt böğrümüze yapıştırdı ha. Abi güçlü yere gidiyorum mecburen. Mecburen. Güzel. Güzel güzel güzel.
Harika. Şimdi düşürebilirim. Aa. Oradan onu yapamaz. Oradan onu yapamazsın kanka. Ablacım. Allah, kum torbası da boşa gitti. Ablacım, ablacım, ablacım. Öyle bir spottasın ki yani koskoca <laughs> ormandasın kardeşim. Ya durdun spota, gözünün yağına bir yumurta kırayım ya. Yani. Orada beklenir mi hiç? Kardeşim bir heyecanlanma. Şunu kendime serum basacağım, bekle. Güzel. Kendimizi iyileştirmemiz lazım. Takım yine gen yapmıyor. Patladık galiba. Allah kahretsin lan, beni görmüş bu. Oo, oradan buraya sekti arkadaşlar. Çok sıkıntılı. Oradan vuramaz. Güzel. Harika. <clears throat> Buraya kaçarım. Buradan vurur mu? Buradan vurabilir. Kum torbam yok mu? Neden? Arkadaşlar acımayacağım vallahi paletler. Ama bunu acıyabilirim ya. Tamam, güzel. <laughs> Bak yine önüme çıktı oradan. <laughs> Önümüze çıkıyor abi. Oğlum adam her yerden önümüze çıkıyor ya. Bir dakika. Kahretsin. Burayı kırmış mı? Burayı kırmamış değil mi? Güzel. Güzel güzel güzel. Sen daha burayı kırmamaya devam et. Orayı kıramazsın yavrum yalnız öyle. Aa, ikiye geçmiş mi lan? Sen şaka yapıyorsun. Bu bize gelecek ya daha. Sıkıntı. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Aa, bir dakika, virüslüymüşüm ben. Bir dakika bir dakika. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Virüslü değilmişim ya. Şeymişim ben. Arkadaşlar nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Ölüm vadisine gidiyorum şu an. Burada düşmüş olabilirim ya. Neyse, olabildiğince vakit kazandıracağım ya takıma.
Abi. Keşke atlasaydım oradan ya. Oradan gelir diye düşündüm de neyse. Bir iki kere atlasaydık buradan güzeldi. Neyse enti diyelim. Çabuk çabuk çabuk. Lori sen adamsın lan. İkinci faza sokmadı beni kardeşim. Allah kahretsin. Aldım iti, aldım iti, aldım iti. Alamadım iti. Alamadım iti. Aldım iti, aldım iti, aldım iti, aldım iti. Allah. Böğrümü söktü namussuz. Bize mi gelecek? Bize gelmedi. Helal olsun lan sana. Kendime müdahale edip kendimi aşılayacağım. Sonra da kurtaracağım onu. Bu ilimi çalıştırıyorum aga. Bu sefer hep o Lori'yi asla bırakmam orada bu arada. Şöyle kendimizi bir hemen iyileştirelim. Abi öyle bir build yapmış ki abi. Bir dakika lan, şey değil değil mi bu? Noed değil değil mi? Noed mi bu? Yok Noed değil ya. Noed vurdu çünkü. Olsa. Bir dakika Noed galiba. Bir dakika oyuncak değil bu ya. Oyuncak sandım ben bunu. Noed bu. Noed bu. Noed, Noed. Tamam. O da gitti. Güzel güzel, gel gel gel. Gel gel çabuk çabuk iyileştir beni hemen. İyileştir beni. Çok güzel ya. Hemen şimdi kurtaracağım onu. Medkit de iyileştiriyor beni. Bu toolbox karıştı ya. Oyunu D'ye taşıdım falan. Bir şeyler değişti. İyileştir çabuk çabuk. Adamı almamız lazım abi. Gelin. Şimdi hemen güvenceyle basıyorum. Diğerini de bekliyoruz ve çıkıyoruz. Diğer kapı nerede abi? Diğer kapı da orada. Diğer kapı açık mı? Bakayım. İnşallah açmışsınızdır o kapıyı. Hemen Cips Kola özel kilit. Cips Kola özel kilit. Bir dakika ne yapıyorsun? Bekle bekle ablacım ne yapıyorsun? Açsanız oğlum diğer kapıyı be. Tamam Cips Kola özel kilit aldık. Onu açın bakayım oradan bir. Tamam o Fadik gidiyor orayı açmaya. O diğeri gelmeyecek galiba ya. Tamam o bekleyecek. O ikinci faza girmeyecek. Bakayım açıyor mu onu? Kendi iyileştirmiyordur inşallah. Açıyor tamam güzel güzel güzel. Tamam. Şu güvence şimdi bitsin. Diğeri gelmezse ama. Aa diğeri burada tamam. Kardeşim bekle şimdi. Tereyağından kıl çeker gibi. Bekle. Bekle bekle bekle. Bekle oğlum ben alacağım. La bekle bekle. Allah seni Save the best'i var bir de. Bir de save the best'i var bir de. Allah kahretsin. Ona da bir Cips Kola özel kilit. Hemen. Hemen Cips Kola özel kilit. Cips Kola özel kilit. Bak bak bana kırbaçla vurmaya çalışıyor serseri. Onlar bir iyileşsin ama. Save the best var ya. Çok riskli. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şimdi bu bana vurursa beni her türlü alacak yani. O nişanları kaybetme pahasına beni istiyor çünkü. Bana aşırı triggerlı şu an. Onlar bir iyileşsin bakalım gelecekler mi? Onların gelmesi intihar olur ya. Biz öleceğiz ama neyse. Biz öleceğiz ama neyse. Geliyorlar mı?
Aynen kanka, oradan vurabilirsin. Dur bakalım. Lan bıraksana, bana bırak, bana bırak. Allah seni kahretmesin. Bana bırakmadı yine. Allah seni. Oğlum ne oluyor? Diğeri düşecek, diğeri düşecek. Allah kahretmesin. Abi inanılmaz. Geldim flash'e. Geldim flash'e. Allah kahretmesin. Dur dur, şu arkadan onu durduracağım yine. Onu ben durdurdum mu bu arada? Dur, onu almayacağım ki buraya. Güzel. Yes! Hadi bakalım. Come on. Hadi bakalım. Kum torbasını tam zamanda attım. İnşallah sen kurtulursun oradan. Ama o kurtulamayabilir ya. Ya mesafe yakın mı? O bir tanesi gitti galiba. Hadi kurtulmuş ol. Ah be, kurtulamamış. Kurtulamamış abi. <laughs> Üzdü. <laughs> Bir kill aldı ya. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Elimden geleni yaptık. Kanca çok yakın aga. Save the best var. Elimizden geleni yaptık. Takımlar acayip geldi bugün. Kurtarma fırsatımız bile olmadı kancadan. <laughs> Devam edeceğiz arkadaşlar DBD videolarına. Favori build'inizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Başka DBD videolara görüşmek üzere. Ekranda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.